Herkese iyi akşamlar. Bir kez daha Edebiyat Burada kanalında birlikteyiz. Yine son dönem kitapçı raflarında görmeye başladığımız bazı kitaplara göz atmaya çalışacağız. Kitaplarla ilgili kısa kısa yorumlarda bulunmaya çalışacağım. Okuduklarımla ilgili, okumadıklarımla ilgili kitapların arka kapaklarında yazan ve kitaplarla ilgili görebildiğim sosyal medya hesaplarında dikkatimi çeken bilgileri sizinle paylaşacağım. Programın en başında kanalımıza henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olun ve like tuşunu tıklamayı unutmayın. 6000. Aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Daha iyi programlarda, daha çarpıcı programlarda birlikte olmayı çok arzuluyoruz. Yeni kitaplara İnci Aral'la başlayalım. İnci Aral Yukarlarda En Uzaklarda isimli romanıyla 3 yıllardan sonra yeni bir kitap yayınlamış oldu. Kapağında gördüğünüz gibi böyle bir anlamda farklı dünyalar var. İnci Aral bu kitabının yazılma sürecinde birkaç kez konuşmuştum. Bilim kurguya göz kırpan bir roman yazmaya çalıştığından bahsetmişti bana. Hafta sonunda Trabzon'da birlikte bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu kitabı ve bugüne kadar yazdıklarıyla ilgili edebiyatta 40 yılını geride bırakmış usta bir yazarın yeni romanı elbette çıkar çıkmaz benim okuma listeme girdi. Kitapla ilgili Hürriyet'te bir mini söyleşiye denk geldim. O söyleşide şöyle diyor İnci Aral: bilim kurguya girme niyetiyle yola çıkmadım. Elimde genç bir ölümle bir ailenin darmadağın olma hikayesi vardı ve 15-16 yıldır yazılmayı bekliyordu. Seçimim romanda anlatıcının kim olacağı, hikayenin kimin ağzından anlatacağı sorusundan doğdu. En inandırıcı söylemi ölmüş genç kızın anlatısı olacağı sezgisine kapıldım. Ancak romanda bir ölünün anılarını değil, canlı bir akış sağlayacak gerçek deneyimler öne çıksın istiyordum. Ölümden sonra yaşam üzerine genelde gerçek dışı olduğunu inandım. Pek çok fantastik dini söylemi gözden geçirdim. Bilim insanlarının kuantum fiziğine bağladıkları ölümsüzlük iddialarıyla beni bugüne kadar uzak olduğum akıl çelen kuantum alanına götürdü. Beden yok olsa bile bilincin asla ölmediğini, insan beynindeki mikrotübüllerde kuantum parçacıkları olduğundan bilincin bir başka biçimde ya da formda yaşamını sürdürdüğünü savunan bilim insanları vardı. Romanımın baş kahramanı Akdeniz'e bu görüşten yola çıkarak ikinci bir yaşam başladım. Kuşkusuz buna bağlı yeni bir bilinç, uygun kişiler ve mekanlar yarattım. Hayal gücü devreye girince hikaye farklı boyutlar kazandı. Romanımın bilim kurgu olduğundan emin değilim. Oralarda biraz geziniyorumdur belki, diyor İnci Aral.
Bir ailenin yaşamına göz atıyoruz. Akdeniz isimli genç kadın bir tren kazasında hayatını kaybeder ama az önce İnci Aral'ın söyleşiye verdiği yanıttan yola çıkacak olursak tekrar başka bir evrende yeniden varlığını sürdürür. Babasının ağzından ilerleyen babasının hikayesini dinliyoruz, annesinin hikayesini dinliyoruz, kız kardeşinin hikayesini dinliyoruz ve bu hikayeler bize farklı bir bütün okuma imkanı veriyor. 90'lı yılların sonunda bir okuma programıyla birkaç Avrupa ülkesinde dolaşıyordum diyor İnci Aral. Amsterdam'da hikayede Akdeniz babası Fatih olarak yer alan kişinin evinde bir gece konuk oldum. Akşam bana kızının ölümünden söz etmedi. Gece ise ölen genç kızın evdeki odasında kaldım. Tuhaf bir geceydi. Sanki göremediğim biri vardı o odada. Romanda da anlattığım bu oda artık yaşamayan birini bıraktığı izlerle doluydu. Uyuyamadım. Sabah rahatsızlığımı anlattığımda öğrendim gerçeği. Anne Türkiye'deydi. Onunla hiç karşılaşmadım. Birkaç yıl sonra o geceyi anlatan bir öykü yazdım diyor İnci Aral. Pembe Kayışlı Saat isimli bu öyküsü Ruhumu Öpmeyi Unuttun isimli kitabında yer alıyor. Fantastik bir öykü. İletişim böyle başladı. F'nin 2007'de Türkiye'ye dönüşüyle yeniden karşılaştık. Aramızda dostluk gelişti. Buluştuk, konuştuk, notlar aldım. Sonrasında sıklıkla yazıştık. Burada bir roman kahramanı olarak ele aldığım kişinin gerçekle ne ölçüde bağlantısı olduğu okuru ilgilendirmiyor. Sonuçta karakter benim yorumumla sınırlı çünkü. Romanlarımla birebir hayattaki kişileri kullanmaktan, tanınan kişiler olsalar da açıkça konu alıp deşifre etmekten özenle kaçınırım. Onları değiştirir, temel özellikleriyle çoğullaştırırım. Burada da bir anne babayı anlatırken yaşamın en zorlu, en acı deneyimi olan evladını kaybetme olayına odak aldım. Roman kişilerinin özeline girerek yaraları kanatmaktan kaçınmaya çalıştım, diyor İnci Aral. 336 sayfalık yeni romanı edebiyatta 40 yıl bile yazsanız, yeni bir şeyler denemezseniz okur tarafından sürekli okunur bir yazar olmayı bir kez daha düşünmeniz gerekiyor. Bu anlamda İnci Aral yeni bir tür üretmekten, yeni metinler üretmekten kaçınmayan bir yazar. Bu anlamda da yukarılarda, en uzaklarda onun bilim kurgu fantastik türünde kaleme aldığı bu roman önümüzdeki günlerde çok konuşulacak gibi gözüküyor. Münevver Kandemir bir mesaj göndermiş. Teşekkür ediyoruz. Programı izlemeye başlayan herkese de selamlar tekrar. Bir başka Romanla devam edelim. Başar Başarır'ın Dolunay İki Gece Sürer isimli romanı da geçtiğimiz haftalarda kitapçı raflarında görmeye başladığımız kitaplardan biri. Daha önce yayınladığı öykü kitaplarıyla ve romanla adından söz ettirmişti. Yunus Nadir Roman Ödülü'nün de sahibi Başarır. Dolunay İki Gece Sürer, 2000'li yılların hemen başında yaşanan beklenmedik bazı aksaklıkların büyük fırsatlara, hüsranların diri umutlara, zıtlıkların muhabbete, her türlü çılgınlığında hayırlara vesile olduğu tabiri caizse ters köşelerle dolu muzip, hınzır, capcanlı bir roman, Akdeniz'in suları gibi sıcak, tılsımlı sürprizlerle dolu. Genel anlamda zaten Başar Başarır'ın yazdığı bütün metinler bu sürprizleri barındırıyor. Okumanızı tavsiye ederiz. Can Yayınları etiketiyle çıktı bu yeni roman. Bir başka kitap Vasilando Yayınlarından çıkan Deniz Dengiz Şimşek'in Tengizek Destanı'nın Okunabilen Kısmı isimli öykü kitabının yeni baskısı. Daha önceki yıllarda Alakarga Yayınlarından bu kitabı okumuştum. Vasilando bir yıldır edebiyat dünyasında kitaplar yayınlayan yeni bir yayın evi ve bu kitapla yoluna devam ediyor. Necati Tosuner bu kitapla ilgili şöyle demiş: bir demet öykü değil, öykü tanımları öneren değişik bir buket. Evet, çarpıcı öyküler var bu kitapta. Fırsat bulursam tekrar okumayı istiyorum. Okumamış olanlara Vasilon'dan çıkan bu baskıyı da tavsiye ediyorum. Sırada ise bir şiir kitabı var. Gördüğünüz gibi adisyonu andıran bu kitap kapağı dikkat çekici. Cemal Süreya'nın Seviş Yolcu ismini verdiği şiirleri. Evet, Birhan Keskin'in derlediği bu şiir kitabında Seviş Yolcu, Sayım, Dalga, Üvercinka, Ülke, 8-10 Vapuru, Aşk, Banko, Dört Mevsim, Gazel gibi şiirler söz konusu. Kitapta 54 şiire Cemal Süreya'nın defterleri armağan ettiği şiir kitaplarının üzerine mektuplar eklediği desenler eşlik ediyor. Seviş Yolcu, çağdaş bir Cemal Süreya seçkisi, bir armağan ve bir ömürlük yol arkadaşı. Birhan Keskin'in hazırladığı bu seçkide şiir severler için bir armağan. Hemen bir başka kitaba geçelim. Deli İbrahim Divanı Ahmet Büke'nin yeni kitabı. Bir roman. Daha önce öykü kitaplarıyla edebiyat dünyasında okuduğumuz parlak öyküleri imza atan, hatta 2000 kuşağının en önemli öykücülerinden biri Ahmet Büke. Bu kez bizi denize indiriyor. Yani bir denizci hikayesi okuyoruz. Fabrika bacasının tüttüğü ilk gün başladılar can almaya diyor kitabın arka kapağında.
Çarpıcı bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Bu kitapla ilgili de bir değerlendirme okumuştum. Roman baş karakter Osman'ın asker ocağında komutanın emrettiği mantoyu dikmeye başlamasıyla açılıyor. Sonrasında Osman'ın aslında Köstence Adası'nda bir dalyancı ailesinden geldiğini ama bir sebeple İzmir'e dayısının yanına gönderildiğini öğreniyoruz. Ailesi açlıktan kıvranırken bir dalyancının en son düşüneceği şeyi yapmak zorunda kalıyor Osman'ın babası. Süngüyle Yunus avına çıkıyor ve o süngü avında ilginç şeyler ortaya çıkıyor. Sonra bizi heyecanlı bir roman kurgusu bekliyor. Ahmet Büke'nin dili ve bu kitabı hazırlama aşamasında sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla çok sayıda denizle ilgili kitap okuduğunu, araştırmalar yaptığını biliyoruz. Ustalıklı bir metin ortaya koymuş. Uzun yıllar okunacak bir Ahmet Büke kitabı olduğunun altını çizelim. Sırada ise Yitik Ülke Yayınları'ndan çıkan Geyikli Dağ isimli roman var. Cüneyt Uzunlar imzasını taşıyor. Kapakta dikkat çekici. Geyikli Dağ'ın geyikleri çoktan yitip gitmiş, halılara dokunmuş, türkülerle çağrılmış, rüyalarda, rüyetlerde görünüp kaybolmuşken Zehra muayyel bir geyiğin sırtında dağ içinin içini dolaşıyor. Olmayan bir dünya ile olanı birleştirerek hayatın izlenimini değiştirir. Olmayan geyikleri dağa, artık yaşamayan varlıklı kasabaya çağırır. Mahalleyi düşle mayalar, muvaza aşık olur. Aşkın yarattığı zaaflarla kendini kaybedip bulur. Şaşkınlıklarla dünyayı yeniden ama her seferinde daha derinden keşfeder. Zehra bir ressam hem de bir hikayeci. Dağını, ormanını, denizini, kasabasını, sevdiği olanı yeniden yeniden yazıp çizer kağıda, masaya, duvara, diline, dişinin arkasına, memesinin altına, karnına, kasığına. Öyle diyor kitabın arka kapağında. Cüneyt Uzunlar'ın bu kitabını da okumanızı tavsiye edebilirim. Aynı zamanda bir aktör Cüneyt Uzunlar farklı kitaplarla ve senaryolarla, oyunlarla edebiyat dünyasında daha önceki yıllarda da vardı. Bu kitabıyla da bu macerasını sürdürüyor. Sırada bir başka kitap, bir öykü kitabı, Kamil Erdem'in Yok Yolcu ismini verdiği 3. öykü kitabı. İlk öykü kitabıyla Haldun Taner öykü ödülünü kazanmıştı. Kamil Erdem öyküleri bir akarsu gibidir. Bir akarsuyunun gereğini yapar, öyle olması akması gerektiği için akar. Suyun uzunluğu, derinliği, içinde mi kıyısında mı, neresinde durmak gerektiğini kararını ise okur vermek durumundadır. Bu sakin, sessiz keyif çatılan bir dere kenarı da olabilir. Köpürtülü, gürültülü ve tekinsiz bir çağlayanda.
Üçüncü öykü kitabı Yok Yolcu'da böyle müphem öyküler barındırıyor. Sonsuz bir sonsuzluktan, derin düşüncelerden, koca bir hayat boyu yaşananlardan, çıkarımlardan, süzülenlerden, öyle kendince akanlardan ve dökülenlerden dileyen dilediği kadarını alıyor. Bütün caddeleri, sokakları, evleri, evlerin içindeki insanları, insanların arasındaki ilişkilerin yıkıldığı ve yeniden kurulduğu, bozunuma uğradığı ve onarıldığı duvarlar ya da sular altında kaldığı Beyoğlu'nda da bir incelikli bir ağıt yakıyor. Sel Yayınlarından çıkan Kamil Erdem'in Yok Yolcu ismini verdiği 3. öykü kitabı. Evet, ustalıklı öyküler olduğunu altını çizelim. 70'li yıllarda aslında birkaç öykü yayınladı diye hatırlıyorum Kamil Erdem. Sonra uzun yıllar herhangi bir şey yayınlamadı ve geçtiğimiz yıllarda edebiyat dünyasına çarpıcı bir geri dönüş yaptı. Evet, kitapçı dolaşırken dikkatimi çeken Metin Arditi'nin Babam Omuzlarımda isimli anlatısı. Ayşe Naz Cengiz tarafından Türkçe'ye çevrilmiş, Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bu kitap. Kitabın arka kapağına baktığımızda tarihin en ihtilaflı konularından biri olan baba-oğul ilişkisi etrafında gerilmiş bir ipin üstünde kusursuzca yürüyor Metin Arditi. Babam omuzlarımda hesap sormaya, affetmeye, kefaret ödemeye ve özür dilemeye dair samimi bir anlatı diyor. Okumak için sabırsızlandığım kitaplardan biri olduğunun altını çizeyim. Birçok kitabı var, farklı dillerde yayınlanan, Türkçe'de de az önce de söylediğim gibi Ayşenaz Cengiz tarafından çevrilmiş bu kitap. Sırada Korkuyu Bekleyenler isimli bir kitabımız var. Hakan Balcı ve Zeynep Çolakoğlu'nun birlikte kaleme aldıkları. Hakan Balcı ve Zeynep Çolakoğlu derin bir karanlıkta aranan kapıdan içeriği merak ettiren öyküler yazmışlar. Karanlık sadece kendi varlığına saygısı olan bir yaratık mı? Kabuslar ve öldürme isteğini kim kamçılıyor? Düşle evrenin kardeş olduğu bu öykülerde çağrışımların kimi zaman çok sessiz dokunuşlarına, kimi zaman da gürültüyle akan ürpertisine tanıklık edeceksiniz diyor Mine Ömer kitapla ilgili. Bilgi Yayınlarından çıktı bu kitapta, ilgilisine ulaşır umarız. Bir başka kitabımız bir şiir kitabı, masmavi, çok tatlı bir rengi var. Öteki Sahne, Turgay Kantürk'ün yeni şiirleri. Evet, 80 kuşağının en önemli şairlerinden biri olan Turgay Kantürk, Türk şiir geleneğini ve çağdaş dünya şiirini harmanlayan şiirleriyle kişisel bir dil geliştirerek döneme damgasını vurdu. İlk kitabı İlk Gibi Son'la 91'de Necatigil şiir ödülünü kazanmıştı. Daha sonra farklı yapıtlarla edebiyat serüvenini sürdürdü. İlk kez 1996'da yayınlanan ve şiirimizin önemli köşe taşlarından biri olan Öteki Sahne'nin bu yeni baskısında şairin kendi desenleri ve Savaş Çekiç'in kitap tasarımıyla okurlarıyla yeniden buluşuyor. Sevgilim ne kaldıysa sende kan rengi, çalıyor kapımı, ölümlere koşuyorum. Uyuyor börtü böcek, ağır bir duman dağın eteklerinde. Gözlerim yanıyor, yazınca ağlıyor tarih, senin yerine, senin yerine yaşamak bu işte diyor. Yitik Ülke Yayınlarından çıkan Turgay Kantürk'ün Öteki Sahne isimli kitabını, bu desenli kitabı size tavsiye ediyorum. Bir desen daha göstereyim. Evet. Usta şairden şiirler. Bir diğer kitabımız Ketebe Yayınlarından çıkan Aşık Şeytan Kör Talih. Emin Gürdamur imzası var kitapta. Şeytanın kültürel biyografisi diyoruz kitaba. Aşık Şeytan Kör Talih çalışmasında Emin Gürdamur, mitlerden, destanlardan, kadim söylencelerden, modern edebiyatın kült metinlerine varıncaya değin geniş bir arazide izini sürdüğü şeytanın kültürel biyografisinin sınırlarında dolaşmakla beraber içimizdeki karanlığın parçası olan bir varlığın temsil ettiği anlam alanına dair pek de yabancısı olmadığımız bir öngörü sunuyor bize. Bu tür metinler okumak isteyenlere Emin Gürdamur'un Aşık Şeytan Kör Talih isimli kitabını da tavsiye ediyoruz. Hemen bir farklı kitapla devam edelim. Sharon Stone. Evet. İki Kez Yaşamanın Güzelliği siyah kitap etiketiyle çıktı. Sharon Stone bir dönemin çok önemli oyuncularından biri. Dünyaca ünlü bir aktris. Sadece sağlığına değil kariyerine, ailesine, servetine ve dünya çapındaki şöhretine de mal olan ağır bir felç geçirdi. Ölümden döndü. Bu kitapta hayatını yeniden inşa etme çabalarını, iç huzuruna ve sağlığına yavaş yavaş nasıl kavuştuğunu anlatıyor. Başarısızlığı kabul etmeyen bir sektörde pek çok sesin susturulduğu bir dünyada Sharon Stone geri dönme direncini, düşündüğünü söyleme cesaretini ve pek çok erkeğin, kadının ve çocuğun hayatında bir fark yaratma gücünü buldu kendinde. İçtenlikle kaleme aldı bu sayfalarda önemli rollerinden, hayatını değiştiren dostluklarından, en büyük hayal kırıklıklarından ve en büyük başarılarından olduğu kadar çocukken aile içinde yaşadığı travmadan ve Hayatında bıraktığı izlerden bahsediyor. Siyah kitap etiketiyle çıkan bu kitapta İlknur Özdemir'in çevirisiyle okuyoruz. Dediğim gibi özellikle 90'lardaki filmleri ve performanslarıyla özellikle benim kuşağımın bildiği bir oyuncu, bu yaşam öyküsünde okumak ilginç olabilir. Çocuklar için de bir şey önerelim. Çiğdem Sezer'in Son Şans Durağı isimli yeni kitabı Gün Işığı Yayınlarından çıktı. Çiğdem Sezer yazdığı şiirlerle edebiyat dünyasına girdi. Sonra romanlar yazdı. Son yıllarda çocuklar için ürettiği kitaplarıyla, yazdığı kitaplarıyla da adından söz ettiriyor. Hatta yayınladığı kitabıyla Avrupa Çocuk Kitapları seçkisine de girmişti önceki yıl. Son Şans Durağı çok ödüllü yazar Çiğdem Sezer'in kayıplar ve yoksunluklarla büyüyen bir grup gencin hayata tutunma serüvenini anlatıyor. Çocuklarınıza okutabilirsiniz. Bir başka kitapta yine Gün Işığı'nda Kaan Elbingil'in Kardeş Mardeş Deme Bana isimli kitabı. Yine çocuklar ve yeğenler için önerebileceğimiz bir kitap. Berk dizisiyle sevilen yazar Kaan Elbingil ilk çocuk romanıyla paylaşmayı sevmeyen ve tek çocuğun ve ekonomik sıkıntılarla boğuşan ailesinin hayata tutunmasını sürpriz bir konuğun dönüştürücü etkisini anlatıyor. Roman aile olmanın sadece kan bağı gerektirmediğini, el birliğinin ve dayanışmanın sihrini mizahi ve renkli bir üslupla çocuklara aktarıyor. Evet, Gün Işığı Yayınlarından çıkmıştı bu kitapta. Bir şiir kitabı Klaros Yayınlarından çıkan Gök Ne Zaman Maviydi? İncecik bir kitap. Uğraş Abanoz imzasını taşıyor. Bu gök ne zaman maviden son? Dokundun, dalgalandı yeni ekilmiş tarlalar. Hatırlıyor musun o gün sonsuz mayıslarda bir adam balon yapıyordu sabundan. Kayboluyorduk, ağaçların arasında upuzun ip vardı. Dünya panayır yeri. Seslensem dağ kıpırdayacak, kuş havalanacaktı gözlerinden sanki diyor. Biraz Orhan Veli'yi de anımsatan şiirinde Uğraş Abanoz Gök Ne Zaman Maviydi şiir severlere duyurmuş olalım. Fatma Barbarosoğlu'nun 7 Söyleşi, eleştiri üzerine 7 Söyleşi isimli kitabı Profil Kitap'tan çıktı. Fatma Barbarosoğlu'nun yazdığı hikayeleri çok seviyordum ve okuyordum dergilerde.
90'ların sonu, 2000'lerin başı. Sonraki yıllarda farklı şeyler de yayınladı. Zaman zaman kitaplarına denk geliyorum ve paylaşıyorum. Fatma Barbarosoğlu Eleştiri Üzerine 7 Söyleşi kitabında edebiyat, kültür ve eleştiri tarihimizden kendine özgü bir dil, tarz ve üslup geliştiren eleştirinin temel çerçevesini çiziyor. Tarık Buğra, Mehmet Fuat, Fethi Naci, Tahsin Yücel, Gürsel Aytaç, Ayşe Şaşa ve Mustafa Kutlu eleştirinin tüm yönlerini ortaya koyarken eleştirimizin yakın uzak tarihinde yeniden düşünme imkanı sunuyor. Türk Edebiyatı'ndaki dolayısıyla kültür dünyamızdaki süreklilik ve kopuşları kapsamlı bir şekilde kavrama fırsatı veren çalışma okura, edebiyat ortamından eleştiri geleneğine iz bırakan dergilerden anlama ufuklarına değin geniş bir alana rehberlik ediyor. Evet, eleştiriyi anlamak, bilmek, keşfetmek odaklı söyleşiler 1990'ların edebi kamusunun bugüne kıyasla pek de kırılgan olmayan yapısına dair ipuçları verdiği gibi soruyu soranın bireysel tarihine dair işaretler de taşıyan bir kitap. Fatma Barbarosoğlu'ndan. Bir şiir kitabı daha, yine yeni isimlerden biri Eser Ceran Erdi'nin Ay Güneşlenirken isimli kitabı Hayal Yayınları'nın şiir dizisinden çıktı. Yaralarımı üst üste katlayabilir miyim? Kanatabilir miyim renklerini güneşin vay? Oysa bugün ne güzel bir sarı ve gökte ay. Gözlerimi denize bıraktım, salınsın dalgalar boyu diyor Eser Ceran Erdi. Genç bir şair. Bir başka şiirine de yer vereyim istiyorum. Olmayan. Sisli bir sabaha uyanıyorum. Gözlerime değiyor sanrı. Sözü kemirip gidiyor, kökleri soğuk gözyaşı. Aralanıyor, dağılıyor görüntü. Elimde kapağı açılmamış tükenmez kalem. Kucağımda hiç baskısın bir kitabın. Tutkulu ama unutulmuş bir geceyi uyuyorum. Kıvranıyor çalkantılı belleğim. İçimle konuşuyor Tanrı. Gökyüzünde yankısı dünyanın. Susmuyor kemiklerimi öpen şu benim olmayan ağrı diyor Eser Ceran Erdi Ay Güneşlenirken isimli kitabında. Bir başka kitabımız Alice Miller'ın İhmal Edilen Anahtar isimli kitabı. Yine profil kitaptan çıkmış. Alice Miller, İhmal Edilen Anahtar'da binlerce yıldır gerçeği örtmek için titizlikle örülmüş olan perdeyi kesmeye her zamanki gibi kararlı. O perdeyi kaldırıp bir kenara ettiğinde şaşırtıcı, şaşırtıcı sonuçlar ortaya çıkıyor. Nietzsche, Picasso hakkında yaptığı analizlerle gerçekleri gözler önüne seriyor. Pek çok kişi tarafından uzun süredir rafa kaldırılan anahtarlarla paslı kilitleri açıyor ve okuyucularına beklenmedik zengin bir bakış imkanı sunuyor.
Evet, iyileşmenin hayattaki neşeyi, yaratıcılığı ve huzuru yeniden kazanmanın anahtarı Alice Miller'ın ikna edici bir şekilde açıkladığı gibi çocukluğun koşulsuz ifşasında yatar diyor. Biraz bu tür sevenler için önermiş olalım. Ve biraz kişisel bir öneriyle bugünkü programımızı noktalayalım. İlk baskısı 1996'da yapılmış, yeni 7. baskısı ise Nisan 2001 yılında yapılan Carlo Ginzburg'un Peynir ve Kurtlar isimli kitabını öneriyorum. Bir 16. yüzyıl değirmencisinin evrenini anlatıyor. İlginç bir metin. 16. yüzyılın sonları İtalya'daki bir dağ köyünde herkesin Menocchio dediği bir değirmenci yaşar. Latincesi kıt olan bu yoksul köylü koskoca Engizisyon'a meydan okur. Ginzburg, halk kültürünün iktidar karşısındaki konumunu incelerken günümüze kalan belgeler ve Engizisyon kayıtlarından yola çıkarak tarihi yeniden yazıyor. Peynir ve Kurtlar bir dedektif romanı gibi okunan kışkırtıcı bir kitap. Biraz zor bir metin olduğunun altında çizeyim ve farklı okumalara açık olan okurlara tavsiyemiz olsun. Edebiyat Burada kanalında programımızı bitirmeden önce henüz kanalımıza abone olmadıysanız ve like tuşuna basmadıysanız basarsanız bizi başkalarına da ulaştırmış olursunuz. Biz de daha istekli ve içten programlarla önümüzdeki günlerde sizle birlikte yeniden olma imkanı yakalarız. Şimdilik programımızı noktalıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.